17 Ağustos 2008'de evlenirken kurduğumuz hayalin gerçekleşmesi için 16 Ağustos 2020'de başladık Karadeniz gezimize. Yollar taşlı, tozlu ve çok zorluydu. Ama ne arabamız ne de biz pes ettik. Arada yolda dinlendik. Bizim için yapılmış bu muhteşem bankta, bu doğal bankta soluklandık ve buz gibi Karadeniz dağlarının suyunu içtik. Bu yorgunluğun üzerine Amasra'nın güzel manzarası bizi karşıladı. Dağın yamacından görünen manzara yanına yaklaşınca daha da güzelleşti. Manzara öylesine nefes kesici, taşlar öylesine sarp ve yüksekti ki insanı bambaşka alemlere götürüyordu. Amasra Müzesi'ndeki binlerce yıl öncesinde bulunan takıları gördüğümde kadınların günümüzde de geçmişte de tarihin her safhasında da süslenmeye ve güzelliklerine ne kadar önem verdiğini bir kez daha gördüm. Amasra Müzesi'nde taş ve ahşabın muhteşem uyumunu gördük. Eserler mükemmel, Amasra eşsiz bir tarih dokusuyla kaplıydı. Çam ağacının altında soluklanıp denizi seyrederken işte hayalimizi sonunda gerçekleştirdik sevinciyle devam ettik gezimize. Amasra'nın manzarası insanı kendine hayran bırakıyordu. Her yerden yeşillik, sarp kayalarının tepelerinden ağaçlar görünüyordu. Rüzgarı şiddetli ama sıcak havada sizi serinleten cinstendi. Ardından Safranbolu'ya doğru yola çıktığımızda bizi bu ağaç tünelle karşıladı Safranbolu. Nasıl güzel bir yol. Bu yolda seyahat etmek ne güzel bir ayrıcalıktı.
Safranbolu'da Bulak Mencilis mağarasını rehberimiz eşliğinde gezdik. Ve Bulak Mencilis'ten çıkarılan çamurdan kullanmak için yanımıza da aldık. Orada satan kişilerin söylediğine göre egzamaya, sedefe ve sivilcelere iyi gelen kapkara bir çamurdu. Ve döndüğümüzde denedik. Gerçekten de çok güzeldi. Kristal cam terasa geldiğimizde burada zipline yapıldığını gördük. Birçok şeyden korkan 9 yaşındaki oğlumuz ben zipline yapacağım, bu Karadeniz gezisinde hiç yapmadığım şeylere cesaret edeceğim diye kararlılıkla bindi zipline'a. Tabii biz de bu eşsiz manzaranın tadını telin üzerinde çıkardık. Mutlaka yapın. Bu kanyonu bir de yukarıdan adrenalinle birlikte görmek gerçekten büyüleyici. Sonra yorgunluk üzerimize tatlı tatlı çöktüğünde Safranbolu'nun bu güzelliğini, konaklarının seyre doyum olmaz hallerini mutlulukla izledik. Işıklar yanmaya, tarihteki konaklar yeniden can bulmaya başlamıştı. Safranbolu'da her şey ayrı bir güzeldi. Belediye durakları bile Safranbolu konakları şeklinde yapmıştı. Serinlemek istedik. Sıcak Ağustos ayı olduğu için iyice bizi bunaltmıştı. Peki imdadımıza kim yetişti? Bağlar Gazoz. Çünkü burada her şey safranın güzel çiçeğindendi. Ve gazoz da safransız olmazdı. Safranın kolonyalarının, lokumlarının bulunduğu İmren lokumlarını da, tarihi İmren lokumları da ziyaret etmeyi unutmadık. Ve heybemize safranlı lokumlardan doldurduk. Sonra Çikolata Müzesi'ni gördük. Acaba gezsek mi gezmesek mi derken gezmeye karar verdik. Ve inanılmaz eğlendik. Tam 5 ton çikolata kullanılarak Safranbolu'nun tanıtımının yapıldığını gördük. Hükümet binaları, Cincihan, Bulak Mencilis Mağarası ve birçok konağın da çikolatadan yapılmış halini gördük. Ama görmek yetmez, o koku anlatılmaz. Belçika'da ödüller alan sahibi memleketinde Safranbolu'da çikolatayı Safranbolu ile tanıtmak, Safranbolu'yu da çikolatayla tanıtmak için bir girişimcilik örneği sergilemişti. Tebriklerin en büyüğü ona. Sonra yolumuza devam ettik. Yolumuz Küre Dağları'nın içinde enfes manzaralarla devam etti ve ardından bizi Ilıca Şelalesi'ne ulaştırdı. Nazlı nazlı akan şelale güzel, ferahlatıcı bir göl oluşturmuştu. Arada durduk, dinlendik. Dinlendiğimizde de yanımızda neler var bakalım, heybemizden neler çıkacak diye aldıklarımızı bir bir çıkardık. Safranlı lokum tam ağızda eriyen cinstendi. İmre'nin tahin helvası hiç bugüne kadar görmediğimiz ve tatmadığımız lezzetteydi. Tavsiyemizdir. Mormix ekmeği ise Zonguldak'ta bir dinlenme sırasında aldığımız ve yörenin sebzelerini bilim adamlarının zekasıyla birleştiren işte bu mucize ekmek. Lezzetini tahmin bile edemezsiniz. Zaten rengi bile sizi sizden almadı mı? Loç Vadisi'ni çok aradık. Kastamonu'nun bir o dağına bir bu tepesine gönderdi bizi navigasyon. Hadi şimdi bulduk derken gene bulamadık ve arabayı park edip neredeyse 2 kilometre gizli saklı patika yollardan yürüyerek ulaştık Loç Vadisi'ne. Ama manzarası da gizli bir güzellik değil mi sizce de? Ardından o gece konaklayacağımız dediğime bakmayın, çadır kampı yapacağımız Gideros koyuna geldik. Güneşin batımıyla beraber bize harika sahneler sundu. Kastamonu'nun Cidesi ve devamındaki tüm sahilleri neredeyse turkuaz renkte.
Ve güzel kum sahilleri var. Sizce de Karadeniz'in kara ve deli olduğu savını çürütmemiş mi bu sahiller? Kastamonu'nun eski evlerini nerede buluruz diye araştırırken yol üzerinde İnebolu'ya saptık. Şu bordo ve beyazın uyumuna bakar mısınız? Sanki tarihte bir film çekiliyor ve biz de onun başrolündeyiz gibi hissettiren tarzda. İşte Kastamonu'nun İnaltı Mağarası. Gene zorlu yollar, tırmanış ve sonunda ailemize ait bir mağarayla karşılaştık. Çünkü kimsecikler yoktu gezen o anda. Ve mağarayı keyifle gezdik. Dikitler, sarkıtlar ve muhteşem ışıklandırma. Sessizlik ve huzur. İşte İnaltı Mağarası. Acıktık. Acıktığımızda da burada ne yeriz diye sorduğumuzda çevrenize bakın. Her yer ulu kestane ağaçlarıyla kaplı. O zaman kestane yenir dedik. Ve kestanenin en güzel hallerinden birisi kestaneli gözleme yedik. Ardından gene yollar. Yolların sonunda bizi karşılayan bir akgöl. Nilüferler de çiçek vermiş bizim için. Ve manzaraya bir ressam gibi güzellikler serpiştirmişler. Akgöl insana huzur veren cinsten. Sinop'a vardığımızda karanlık kapamak üzereydi. Sinop Tarihi Cezaevi. Tarihte kimlere ev sahipliği yapmış? Kimlerin düşüncelerinin, şiirlerinin merkezi olmuş. Sinop'ta içimizde uhde kalan bir tek Hamsilos koyu oldu. Mutlaka gidin. Biz gittik, pes etmedik. Karanlıkta da gittik. Fotoğrafını çekemedik ama havasını solumak büyüleyiciydi. Acıktık. Nerede Sinop'ta karnımızı doyururuz deyince Tarihi Sebat Lokantası'nı önerdi birçok yer. Gittik ve gerçekten haklı olduklarını gördük. Köftesi de Sinop mantısı da harikaydı. Sinop mantısını tek porsiyonda bir tarafını cevizli, bir tarafını da yoğurtlu yiyebilirsiniz. Enfes gerçekten.
Bafra, Kızılırmak Deltası. Ne güzel bir yer. Yılkı atlarına, mandalara ve adını bile duymadığımız kuşlara ev sahipliği yapan ve bizi manzaraları ile Afrika'daki bir safaride hissettiren güzel yer. Üstelik burayı bisikletle de turlamak inanılmaz keyifliydi. Ardından da tesisinde bir çay için belki manda yoğurdunun ve manda peynirinin de tadına bakarsınız. Kim bilir. Ardından Samsun'a gittik. Samsun, Cumhuriyet tarihimizin önemli kentlerinden. İlk kıvılcımın, ilk ateşin yakıldığı yerlerden. İşte Amisos Tepesi. Amisos Tepesi ve barut yunuslarının arasından aşağıda sahilde görünen Amazon Köyü görüyorsunuz. Amazon Köyü belediye tarafından yapılmış bir yer. Evet, biraz yapay görünüyor. Ancak Samsun Büyükşehir Belediyesi'ni tebrik ediyorum. Binlerce yıl öncesinde yaşayan Amazon Köyü kadınlarını güzelce tanıtmışlar yeni nesle ve herkese. İlk adım. İşte Cumhuriyet tarihimizin tüm övgülere layık Atatürk'ün, atamız ilk adımını attığı yer Samsun'a. Ve o ilk adım bize özgürlüğü, demokrasiyi ve bir sürü devrimi getirecek. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin dijital panoramasını mutlaka tavsiye ediyorum. Bütün belediyelere örnek olsun. Tüm tarihimizi o kadar güzel şekilde anlatmışlar ki bazen göğsünüz kabarıyor, bazen de gözleriniz yaşarıyor. Ve son sahnesinde kocaman bir duvarı kaplayan bir yağlı boya eserle, tabloyla bu gezimizi tamamlamak sizi gerçekten kendisine hayran bırakıyor. Bandırma gemisi görünmeden olur mu? Olmaz tabii ki. Bandırma gemisinde bizi atamız ve onun kahraman arkadaşları karşılıyor.
Samsun'dan Tekkeköy'e doğru giderken yol üzerinde uğradığımız yerden oranın meşhur kıvratmasından alıyoruz. Kıvratma hem şerbetli hem de kuru olarak yenilebilen bir tatlı. Ama cevizinin bolluğundan da anlaşılacağı üzere inanılmaz lezzetli. Tekkeköy'de on binlerce yıl öncesinde yaşayan büyük büyük atalarımızın heykellerini yapmışlar. Tanıtmak için. Ve tarihin doğduğu kent olarak anılıyor Tekkeköy. Müzesi, mağaraları ve çevre düzenlemesi ile binlerce yıl öncesini tanıtıyor. Acıktık. O zaman ne yapalım? Fatsalı Hünkar Restoran'da yemek yiyelim dedik. Dışarıdan bakınca çok lüks. Acaba hesabı ödeyebilecek miyiz diye düşünürken içeride hem lezzetin hem de hesaplı bir yemeğin olduğunu görüyoruz. Mutlaka yiyin. Fatsa Haznedaroğlu Konağı. Kalenin üzerine yapılan konak çok güzel. Ve ardından Yasonburnu, bir doğa harikası. Sular sığlaşmış, etraf sakin ve bir de kilisesi var, Yason Kilisesi. Tadilatta olmasına rağmen dışarıdan görünen hali bile ihtişamlı ve görkemli. Ordu'nun sahilleri Karadeniz'in en güzeli. Şu sahilin koyun güzelliğine bakar mısınız? Sanki tam yüzmelik bir göl gibi değil mi? Ve Karadeniz'e Deli Deniz derler. Çok da sakin görünüyor. Yolun hemen kıyısında sizi Gaga Gölü karşılıyor. Bu kadar yakın yerde böyle güzellik ve sakinlik olur mu? Oluyor. Ardından da işte Ordu'nun dereleri. Perşembe Yaylası kıvrıla kıvrıla dağın tepesine çıktığınız bir yer. Kıvrımlı suların etrafının yemyeşil olduğu resimleri internette görebilirsiniz. Ama biz Ağustos ortasında gittiğimiz için etraf biraz çorak kalmış. Ama gene de görülmeye değer. Üstelik gölünü de, derelerini de, güzel manzarasını da, yaylayı da aynı anda görüyorsunuz.
İşte Ordu'nun mükemmel Boztepe manzarası. Ordu'ya sadece Boztepe'yi görmek için bile gelinir lafını doğrulamıyor mu sizce de? Teleferikle çıktığınızda işte sizi böyle bir şaheser tablo karşılıyor. Tepe restoranda yemek yedik. Ancak çok tavsiye etmiyorum. Yolumuza devam ederken bir soluklanmak istedik. Soluklanmak için de en iyi yer Tirebolu diye düşündük ve denize nazır Tirebolu Kalesi'nin yamacında bir yorgunluk kahvesi içmek için durakladık. Ardından işte Giresun ve Zeytinlik Mahallesi'nin mükemmel konakları karşıladı bizi. Sokaklarında dolaşmak, tarihe tanıklık etmek ve nerelerde yaşanmış, neler yapılmış diye görmek insanı kültürel olarak besleyen bir şey. Giresun Kalesi güzel restore edilmiş, belediye tarafından inanılmaz özen gösterilen ve manzarası nefes kesici yer. Ardından Kümbet Yaylası. Kümbet Yaylası bizi sislerle karşıladı. Manzaramdan vermem size der gibi çocukluk etti biraz ama sonra açtı güzelliklerini bizim için. Etrafta otlayan mandalar, hayvanlar ve yeşilin her tonu. Kümbet Yaylası'nda yöresel ürünlerin satıldığı birçok yer var. Ve mutlaka sohbet edin. Hepsi o kadar samimi ve candanlar ki sohbet etmek için bile gidilir. Mutlaka çam sakızlı sütlaçı da deneyin. Üstelik Kümbet Yaylası'nda binlerce metre yükseklikte bile patent almayı akıl etmişler. Sizce de bir alkışı hak etmiyorlar mı? İşte içeride böyle soba yanıyor. Odunların çıtırtısında bir çay yudumlayın. Çam sakızlı sütlaçınızı yerken bu ülkenin geleceği için umutlu olacaksınız. Kuzalan Tabiat Parkı. İşte size bir gelin tülünden akan bir su gibi bir şelale. Nasıl da güzel, nasıl da beyaz, nasıl da nazlı görünüyor değil mi?
Mavi Göl. Hayran bırakıyor gelenleri görenleri kendine. İlk görüşte Pamukkale travertenlerini andırıyor. Bu yeşilliklerin, dağların, derelerin arasında sizi bu turkuazlık alıp götürüyor. Kendine hayran bırakıyor. Yolunu zor bulduğumuz, navigasyonun azizliğine uğradığımız işte Ulugöl. Ama sizce de bu manzaraya değmez mi? Üstelik çevresindeki yürüyüş yolu da insanı hayal aleminde hissettiriyor. İşte bu akan derelerin yanında bir de çay gitmez mi? Çay Karadenizsiz, Karadeniz çaysız olmaz. Kulakkaya Yaylası'na gittiğimizde bizi Kasap Baki karşıladı. Bu güzelim yaylaların, bu güzelim otların içerisinde kuzular da mutlu, kuzuları yiyen biz de mutluyuz. Ve Kasap Baki'nin mangalının başında Baki'nin kız kardeşi güler yüzlü Ayşegül bize sevgiyle hazırladı yemeğimizi. Ve yanında tabii yabani mantarların tadına bakmayı da es geçmedik. Ve gerçekten muhteşem lezzetliydi. Kulakkaya Yaylası bize enfes bir manzara sundu yemeğin ardından. Böyle yerde bu mantarların olması da doğal değil mi? Ve işte Trabzon'da Çal Mağarası. Her yolunda başka bir maceranın, şelalenin ve gölün yer aldığı Çal Mağarası. Trabzon'da Orta Mahalle'ye gitmeden olur mu? Olmaz. Hele tarihi evleri seviyorsanız bizim gibi mutlaka Orta Mahalle'yi de ziyaret edin. Belki konaklarında bir yorgunluk kahvesi içersiniz. Trabzon'da atamızdan bir iz görmek için Trabzon Köşkü'nün yolunu tuttuk. Çiçek bahçelerinin arasından bembeyaz gülümsedi bize. Ve atamızın yıllar öncesinde yattığı yatağı görmek de insanın tüylerini diken diken ediyor. Ardından çiseleyen yağmurla birlikte yüzlerce merdiveni çıkarak ulaştık Sümele Manastırı'na. Bu tablo için değmez mi sizce? Restorasyonun bir kısmı bitmiş.
Şu eserlerin, renklerin ve detayların güzelliğine bakar mısınız? Hamsiköy'e vardığımızda sütlaç nerede yenir dedik. Osman Usta'nın yeri dediler. Sütlaçını çok beğenmedim ama kuru fasulye ve tereyağlı pilavı enfesti doğrusu. Yolda Karadeniz'in bağrından çıkan ve ikinci şubesini açan Nejla Hanım ev tatlılarından Laz böreği aldık. Ve enfes bir lezzete doğru yolculuğa çıktık. Rize Polis Evi'ne vardığımızda bizi sel karşıladı. Sürekli giden elektrikler ve polis evini basan sular. Ertesi gün bir yere çıkamayız derken sakinleşmiş bir hava, güneş ben geliyorum derken bulduk manzarayı. Pileki mağarasına vardığımızda girişinde bizi iki tane güzel şelale karşıladı. Ama Pileki mağarasında ışıklandırma ve yönlendirmeler çok kötü olduğundan ne yazık ki çok fotoğraf çekemedik. Ardından Rize Ağaran Şelalesi. Mutlaka gidin. Ne güzel bir manzaradır o. Hele Karadeniz'in yağmurundan sonra. İnanılmaz size manzaralar sunuyor ve mutlaka motorlu salıncağa binin. Hem adrenalini hem de manzarayı beraberce yaşayın. Hayal içinde hayaldi Karadeniz gezisi bizim için. Çünkü eşimle en büyük hayallerimizden birisi çok da tanımadığımız bir köy evinde kalmaktı. Ve köy evine gittik. 400 yıllık bir ev. Kuymağımızı bile yaptılar bizim için. Birisi 76 yaşında, biri 82 yaşında, iki kız kardeş. Ve Gito Yaylası'nın yollarına doğru düştük. Toprak, taşlık yollar. Ve burada her yerin yayla olduğunu düşününce hiç de gerek yok dedirtiyor. Ama gene de her zaman resimlerde gördüğümüz salıncakta fotoğraf çektirmeyi de es geçmedik. İşte Zil Kalesi. Rize'nin ihtişamlı Zil Kalesi bizi yol kenarında karşıladı ve geçit vermem dedi düşmana.
Dereler burada çoktu. Fırtına Deresi'nde ve taş köprülerde tabii. Bu dereler yoksa karşıya nasıl geçit verirdi? Ardından Artvin Cam Teras. Artvin'in şehir merkezi de sarp kayaların ve yolların üzerinde kurulu, tepede bir yer. Şehir merkezine bile ulaşmak ciddi emek gerektiriyor. Ve cam terasa giderken Hatili Vadisi'nin yolları da sizi oldukça hırpalıyor. Ve Artvin Borçka Karagöl. İşte biraz huzur, biraz sakinlik ve mis gibi kokan tazelik için. Acıktınız tabii. Bunun üstüne ya Borçka Karagöl'den dönerken ya da giderken Tülay ablanın yerine mutlaka uğrayın. Ve burada bir mıhlamanın, taze bahçe sebzelerinin tadına mutlaka bakın. Ve bizi Karadeniz'den Erzurum'a kadar Çoruh Nehri'nin muhteşem manzarası uğurladı. Karadeniz'e mutlaka gelin. Ülkemizin güzelliklerini ve kültürel değerlerini mutlaka yaşayın. Hoşça kalın.